Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu kedi, köpek, kan veya başka insan azaları gibi şeyler. Bütün bunlar şer'an parası halal mı haram mı? Veyahut da yani fahişe bir kadın paranın almasın veyahut da kahinlerin gaybten haber vermesi, para alması falan. Bütün bunların şer'an yeri nedir? Onu hep beraber bakacağız. Bununla ilgili Efendimizin hadisleri. Ve an Ebi Mes'ud el-Ensari radıyallahu anhu ennehü sellem neha an themenil kelbi ve mihril bagiyyi ve hulvanil kahini. Muttefakun aleyh. Ebu Musa el-Ensari'den rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselam köpeğin parasını, fahişe kadının zina karşılığı parası, kahin gaybten haber veren kişinin parası, bütün bunlar haramdır. Bu hadis Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Ve an Ebi Zübeyir kâle seeltu Cabiren an themeni sinnur vel kelb. Fekal zecere Nebi sellem an zalik. Ravahu Müslim ve Nesai. Ebu Zübeyir diyor ki Cabir'e kedi ve köpeğin parasını sordum. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu yasak etti dedi. Bu hadisi Müslim ve Nesai rivayet etmişlerdir. Ancak Nesai yalnız av köpeği müstesna cümlesini ilave etmiştir. Evet. <clears throat> Burada önemli bir iki tane kavram vardır. Mesela diyor fahişenin mehri. Fahişe mehri olmaz ki. Bu ne demektir? Zina ile kazandığı ücret kesinlikle haramdır. Mecazen nikah mehrine benzetilmiştir o zina karşılığı para. Sanki aleyhisselam mehir kelimesiyle şuna işaret etmiş oluyor. Ona farz olan meşru şekilde nikahlanarak mehir almasıdır. Haram karşılığı ücret almak ise kesinlikle yasaktır, haramdır. Yasak demek haram demek. Bu çok belik bir ifadedir. Hadisten çıkarılan hükümler. Hadis, her iki hadis de adı geçen şeylerin yasaklanması konusunda aleyhisselam sözünü değil de sadece yasağın ifade etmektedir. Bu onun hadis olmasına mani değildir. Yasak haram olduğunu ifade eder. Bu hadis de adı geçenlerin haramlığını ifade eder. İşte ayrıntılar.
Bir, köpeğin satışının haram olması, parasının yasak edilmesi satışının yasak olduğunu gösterir. Çünkü satış bedeli satışın ayrılmaz bir parçasıdır. Bedelinin zikredilmesi satıştan kinayedir. Bu konuda Ebu Davud İbni Abbas'tan merfu olarak Aleyhisselam köpeğin bedelini yasak etti hadisini rivayet ettikten sonra Resulullah'ın köpeğin bedelini istemeye gelirse eline toprak dolduruver dediğini rivayet etmiştir. Bu hadisin senedi sahihtir. Bu da bu baptaki diğer iki hadis gibi ister eğitilmiş köpek, ister av, ister bekçi köpeği, tüm köpekler hakkında ummidir ve kesinlikle köpek satılmaz, haramdır. Kime göre? Cumhur, İmam-ı Şafii, Ahmed bin Hanbel'e göre. Peki cumhur, evet, ne diyor? Cumhur, İmam-ı Şafii, Ahmed bin Hanbel kesin bunu ne diyor? Bir de Maliki. Diyor ki bu köpeğin satışı haramdır. Buna göre köpeği itlaf eden, bir adam köpeği öldürdü, kesinlikle onun parası, onun öldürme parası yoktur yani. Yani Ali birinin köpeği öldürürse ondan sonra onun öldürme bedeli yoktur. Para olarak, ceza olarak. Ancak Nesai'nin Cabir'den rivayetine göre diyor ki ev köpeği müstesna, av köpeği müstesna ilavesi ise bu hadiste senedindeki ravilerin diyor ki yani sikadır. Yani güvenilir. Bu sebeple Ebu Hanife köpeğin satışına cevaz vermiş. İtlaf eden kıymetini öder. Bu sadece İmam-ı Azam'ın fetva itibariyle böyle bir fetvası, görüşü vardır. Hanefiler hadislerdeki yasağı tenzihen diyor mekruhtur. Hanefiler diyor ama hani hepsi mi onu da bilmiyorum. Çünkü köpeklerden yararlanmak dinen meşrudur diyor. Bundan delili budur. Köpeklerden yararlanmak dinen meşrudur. Düşman var veya av köpeği veya ondan sonra vesaire. Evet. Bu bir fetva. Ata bin Ebu Rabah, İbrahim en-Nehai ise Nesai'nin Cabir'den rivayet ettiği hadise dayanarak sadece av köpeğinin satışına cevaz vermişlerdir diyor. Diğerlerine ise cevaz vermemişler. Sadece av köpeği caizdir. Tercih edilen görüş bu olmalıdır. Çünkü yukarıda ummi gelen hadisi tahsis eden, sınırlandıran delil budur. Şu da bunu desteklemektedir. Av köpeğini sahibi eğitmiştir. Bu Rabbimizin bize ihsan ettiği bir kazanç aletidir. Bu aletin avladığını Kur'an'da bize helal kılmıştır. Köpeği eğitim sahibi ona buna karşı, yani adam eğitmiş, bir emek vermiş, buna karşı satması, karşılığı para alması o eğitimden dolayı caizdir. Bu sade fetvadır. Öyleyse bu köpeğin satışı Caiz gerekir. Bekçilik için eğitilen köpeğin satışı da buna kıyas edilir diyor. Maliklerin bazı yani alimler de bu görüştedir. Evet. <clears throat> Kerahetle beraber köpeğin her türlüsünün satışı caizdir. Kerahetle beraber. Bu yine Hanefilerin işte bir kısmının görüşüdür. Diyenler buna hadiste av köpeğin istisna edilmesini ve köpeğin eğitildikten sonra da olsa av ve bekçilik olarak faydalanıldığı delil göstermişlerdir ve satışına cevaz vermişlerdir. Fahişenin mihrinin haram olması, mehirden maksat zina karşılığı ücrettir. Çünkü zina çok çirkin bir suçtur. Bunun parası da kesinlikle haramdır. 3. Fakihlerden bazıları haram olduğunu söylemekle beraber ücreti nasıl alınacağını hükmüne dair ayrıntıya girmişler ve ücret üzerinde anlaşma yaparak şart koşulları koşulursa alması caiz olmaz ama hediye yolla verilirse caiz olur demişler. Evet. Mesela diyelim ki köpeğin karşılığı veyahut da o zina falan vesaire, yani hediye yoluyla yani diyor caizdir. Onun dışında bunların karşılığında kesinlikle caiz değildir. Burada söylenmesi gereken şudur ki her halükarda zina için verilmiştir, öyleyse haramdır. Bak, adam zina yapıyor, hediye veriyor, bazıları caizdir. Ama ala kulli hal o zinadan dolayı verilen hediye de yine nedir? Yine haram diyorlar. Sadaka olarak da diyor dağıtılabilir. Verene iade edilmez. Çünkü o parayı geri döndürülmesi mümkün olmayan bir şey karşılığında kendi isteğiyle vermiştir. Bu pis bir kazançtır. Sadaka olarak da verilmesi gerekir. Bu günaha işleyene bu pis hedefine ulaşması ve malın kendisine dönmesi konusunda yardım edilemez diyor. Subhanallah. Yani zina karşılığı hediye olsun, yardım olsun, bu yine nedir? Pistir. Yine bu o mal haramdır. Kahinlerin yani falcıların kazancı yine nedir? Haramdır. Yani o asılsız iddialara gaybten haber vermesi zaten haramdır. Ücreti haramdır. Niye? Çünkü gaybi yalnız Allah bilir. Allah'tan başka kimse gaybten haber veremez. Bu maksatla kahine gitmek, söylediğine inanmak o da haramdır. Ona para vermek o da haramdır. Çünkü bu göklerde ve yerde gaybi Allah'tan başka kimse bilemez. Bu hem hatta bazıları diyorlar ki kahine gidip kahinden haber alıp onun dediğine inanmak insanı dinden çıkarır. Ebu Hureyre rivayet edildiğine göre Efendimiz Selam kim müneccim veya kahine gider söylediğine inanırsa Efendimiz Muhammed'e indirilen dini inkar etmiş olur ve haşa kafir olur.
Fethül Bari'de şöyle denilir. İttifakla bu haramdır. Çünkü batıl bir işe karşılık alınmıştır. Yıldıznameye başlamak gibi gaybten haber vermek için müneccimlerin yaptığı her şeyi bu cümledendir. Yani bu gaybten, köpek vesaire falan o kesinlikle müneccimden, gaybten haber veren bu kesinlikle haramdır. Evet. Buhari'de Ebu Cuhayfe'den naklediğine göre hacamat bilen bir köle satın almış ve emretmiş ki hacamat aletini kırdırmış. Ve Resulullah kan parasını, köpek parasını, fahişenin kazancı hepsi haramdır. Bu hadisin zahiri kan parasının haram olduğunu gösteriyor. Ancak rivayet münasebeti delil göstererek bundan maksadın hacamatçının vücuttan kan çıkarma ücreti olduğu şeklinde yorumlamıştır. Kan parasına gelince ister insan kanı ister başka olsun kan satılması icma ile haramdır. Çünkü necistir. Evet, bu sebeple kan verenin buna karşılık para alması asla caiz değildir. Lakin kan almaya mecbur kalınca para ile satın alması nedir? Müsaade edilmiştir. Çünkü mecburdur, çaresi yok, ölecek. Yaralandığı için Hanbelilere göre bu caizdir. Hanbeliler diyor ki madem adamın yani ölüm tehlikesi varsa, kana da mecburiyeti varsa caizdir diyor. İnsan organlarının alınıp satılması, yani eğer mecbur ise, eğer bir insan organı varsa, eğer almazsa adam ölüyorsa yine Hanbeliler cevaz vermişler. Ama cumhur kesinlikle cevap vermemiş. Yani fetvada vardır ama takvada kesinlikle bunun yeri yoktur. Burada şunu zikretmek gerekir. Evet, gençlerin her 6 ayda, yaşlıların da her sene, senede bir sefer bir defa kan vermesi sağlık için çok faydalıdır. Ancak korku ve cehalet insanları hem bu bağışın iyiliği yararından hem de Allah kattaki büyük sevaptan mahrum etmektedir. Yani ne diyor? Her yönüyle insanların en hayırlısı insanlara fayda sağlayandır halal dairede. 3. Cabir hadisinde kedi parası hakkındaki aleyhisselam yasak etmiş. Sözünün zahiri kedi satışının haram olduğunu delalet eder. Sahabe ve tabiinden bazıları bu görüştedir. Ama cumhur bu görüşte değildir. Cumhur diyor ki kedinin satışı caizdir. Neden? Çünkü cumhur ulema diyor ki Kedi, fare ve diğer haşeratı yok etmek konusunda yararlıdır. Evin emniyeti için büyük bir faydadır. Hadiste geçen yasak konusunda ise tenzih içindir diye cevap vermişler. Çünkü kedi satışı pek ahlaki ve insani görülmez her ne kadar demişlerse de ama ümmeti Muhammed elbette cumhurun içtihadına vabestadır. Cumhurun içtihadı bütün ümmet için geçerlidir. Diğer fetva, diğer içtihatlar ise, yani ferdi içtihatlar ise o sadece fetvadır, takva değildir. Cenab-ı Hak müçtehitlerin içtihadı doğrultusunda her türlü ameli bize nasip ve müyesser eylesin. Çünkü cumhur ve müçtehitlerin içtihadı bizim için en az fetvadır. O fetva da yine ahir zamanda takva gibidir. Cenab-ı Hak bu güzel ahlakı hepimize nasip ve müyesser etsin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.